Bugün korkunç canavarları üreteceğiz. Shin Godzilla'dan Noob amcayı kurtarmak için korkunç canavarlar üreteceğim bu özel masada. Şimdi mutant iskeleti yapıyorum. Yayları böyle koydum. Oklar da altına. Bu da bacağı. Görebiliyor musunuz? İşte mutant iskelet.
Siz gidin, Godzilla'nın işine ben bakarım.
Mutant iskelet biraz daha dayan. Hayır, olamaz.
Beni yenemeyeceğinizi anlamadınız mı? Ha, Noob amcayı asla kurtaramayacaksın.
Zombi baba sayaç başladı. 15 dakika içinde boss'u yenemezsen lavı boylayacağım.
Merak etme Noob amca, korkunç canavarları üreteceğiz ve seni oradan kurtaracağız. Takip edin beni çocuklar. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Sıradaki üreteceğimiz korkunç canavar işte Mimikır'ın kafası ve Mimikır'ın gövdesi arkadaşlar. Geri kalan iskelet parçaları Steve'in evinde olmalı.
Ve onu ondan almalıyız.
Nasıl alacaksak vermez ki bize.
Verecek, verecek, vermek zorunda.
Ona durumumuzdan bahsedeceğim. Hey Steve.
Sizin burada ne işiniz var zombi baba? Nasıl beni bulabildiniz? Sizden kaçmıştım, saklanmıştım.
Bak Steve dostum, ben zombi babaya benzemem. Adamı var ya madam yaparım. Şimdi Mimikır'ın parçalarını ver. Bizde kafası ve gövdesi var.
Bana ne bundan be? Bana ne bundan varsa var.
Geri kalanlar, geri kalanı ver.
Evimden çıkmazsanız polisi ararım.
Ben sana ne yapacağımı şimdi bilirim.
Aa, dur lütfen dur. Midem bulandı.
Ay, kustu bu.
Tamam tamam, durun artık, durun, söyleyeceğim. Masanın altında.
Sağ ol canım Steve'ciğim. Bir saniye bebek Sonic, hemen onu indirme. Tamam, masanın altındaki sandık işte bu. Mimikır'ın geri kalan parçaları indirebilirsin. Garibimin nevri döndü la. Hadi çocuklar, şimdi Noob amcayı kurtarmalıyız. Süre işliyor arkadaşlar. Özel çalışma masamızı koydum. Kafası burada. Kıyafetleri şöyle. Kemik burada. Çürket burada. Ve ayakkabısı. Bu Mimikır. Yeteneğini göster Mimikır.
İşte klonlanma yeteneği.
Bu güzel, boss'u yenebiliriz.
Saldır Mimikır.
Nasıl isterseniz efendim, klonlar saldırın.
Beni gerçekten bu Mimikır canavarıyla mı yenmeyi düşünüyorsunuz ha zombi baba Franklin ve bebek Sonic?
Nükleer!
Uyumaz.
Sıra şimdi sende.
Bana müsaade arkadaşlar.
İmdat! Lava yaklaşıyorum la.
11 dakikan kaldı. Kanka pes edemeyiz. Noob amcayı kurtarmalıyız. Sıradaki canavarı yapmalıyız. Nightmare FNAF Freddy Fazbear'ı nasıl yapacağımızı söyler misin Franklin? Bebek Sonic, küçük zombi. Baksanıza kalenin orduyla çevrili.
Benim hiçbir fikrim yok aslında.
Benim var. FNAF'ın parçalarını bize getir dostum. Hayır! Aa! Allah! Etrafım FNAF'larla dolu. Franklin'in bunu yapacağını hiç bilmiyordum. Onlara görünmeden gitmeliyim ama çantamdaki görünmezlik iksirini kullanırsam onlara görünmeden gidebilirim. Tamam, işte bu güzel oldu arkadaşlar. Şimdi aralarından sıvışa sıvışa gidebiliriz.
Orada birisi mi var? Birisi mi var?
Deli misin sen Spring Bonnie çocuk? Hiç kimse yok. Oh be, tamam arkadaşlar. Beni fark etmediler. Acaba bu FNAF Fred Fazbear'ın parçaları nerededir ki? Burayı bayağı bir kişi tutuyor. Şöyle kapıyı bir açayım.
Neler oluyor lan? Bu kapı kendi kendine açıldı.
Bismillah, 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 bismillah. Şöyle sıvışayım şuradan. Burası da amma derine indi be. Ana! O ne la? Allah! Nightmare FNAF Fred Fazbear'ın parçaları işte.
Yabancı cisim kokusu algılandı.
Onlara çok yakın olmamalıyım. Kokumu alabiliyorlar. Kahretsin arkadaşlar, görünmezliğim tam biteceği zamanı buldu. Şimdi bu FNAF'lardan nasıl kurtulacağım la ben?
Sandığın güvenliğini alacağım FNAF'la. Burası pek tekin değil.
Anlaşıldı Freddy.
Bu ses çok tanıdık. Bana doğru mu geliyor lan? Aa!
İş, sakin ol baba, benim ben küçük zombi. Freddy'nin kılığına girdim.
Böyle bir plan kurmadık ki.
Zaten bebek Sonic'le Franklin düşünmüştü. Al şu sandığı.
Nightmare FNAF Freddy Fazbear'ın parçaları.
Şimdi seni buradan dışarı çıkartmanın tek yolu var. Sanki seni esirmiş gibi göstereceğim diğer FNAF'lara. Önüme düş hain. Hain yakaladım burada.
Ben de buradan bir koku algılamıştım. Helal olsun sana Freddy.
Bırakın beni. Bırakın. Bırakın be.
Haini ceza odasına götüreceğim.
Aferin sana Freddy. 40 yılda bir işe yarayabildi sonunda.
Evet evet canım, beni kurtarmakla işe yaradı. Oğlum bıraksana da beni.
Ha, doğru, pardon.
Tamam bebek Sonic, şimdi FNAF'ın kafası, piyanosu, gitarı, burada ses sistemi, mikrofonu alta koydum. İpleri ise buraya arkadaşlar, sonuçta FNAF bir anotmatik robotlar olduğu için bu ipler sayesinde hareket edebiliyor. Ve bu enerji kristalleri. Kristal olmadan asla çalışamaz. Bu da kıyafeti. Onu şöyle kapatalım. İçi gözükmesin. Başardım. Bunlar bir FNAF Fredbear.
Size hizmet etmeye hazırım bebek Sonic.
O boss'u yen.
Emriniz yerine getirilecek.
Umarım boss'u yenebilir arkadaşlar. Çünkü başka korkunç canavarımız kalmadı.
Gojira, öldün sen.
Devam et Nightmare FNAF Fredbear. Bu da neydi ha, söyler misin? Sadece gıdıkladın beni.
Geber.
Devam et Nightmare FNAF Fredbear olamaz. Suya düştü zombi baba.
Tek suya düşmedi bebek Sonic. Onu yok etti. 8 dakikanız kaldı. Ayrıca bir sürprizim daha var. GTA 5'ten Michael'ı ve Bebek Sonic'in babası Sonic'i de yakaladım. Michael dostum. <laughs> Seni kurtaracağım.
<laughs> Baba, sana söz veriyorum. En güçlü korkunç canavarı yapacağız ve boss'u yenip kurtaracağız sizi.
Size inanıyoruz çocuklar. Acele etmeliyiz kanka. Fazla süremiz kalmadı. Blob'un yerini sadece cadı biliyor Franklin. Bunun farkındayım kanka. O yüzden madene inip onu bulmalıyız. Aa, örümcekler. Uzak durun lan arkadaşlarımdan. Adamsın lan sen Franklin. Devam et, devam et.
Hey hey hey, sakin olun, sakin olun. Durun diyorum size, örümceklerime dokunmayın.
Cadı, şimdi Blob'un yerini söyle. Öt.
Bunun için kapıyı açmalısınız.
Ne var ki bu kapıda?
Benim için önemli bir canavarın parçaları var. Onu bana getirin.
Aa, hep bir şey ister zaten. Ne oluyor la?
Burada neden olduğunuzu biliyoruz. Ve o canavarın parçalarını asla alamayacaksınız.
Zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic, siz siper alın. Kaçın, onlarla ben ilgilenirim.
Dikenler, sana yardım edeceğim Franklin.
Sana kaçman gerektiğini söylemiştim bebek Sonic.
Aa, bu dikenler çok fena canımızı yakıyor. Ağlamaz.
Geber!
Aa.
Sandık orada gördüm. Ah, zombi kral parçaları mı? Aa, bunu kendimiz için kullanabiliriz aslında. Hayır Franklin, cadıya ihanet etmiş oluruz. Cadı, al işte parçalar.
Allah! Nasıl buldunuz, güzel değil mi?
Bunu alacağım, bunu alacağım.
Hayır vermem. Size şimdi Blob'un koordinatlarını veriyorum. Gidin onun parçalarını alın. X 170, Z 613, Y ise 50.
<laughs> Anlaşma buydu. Takip edin.
Cadının bahsettiği konum burası Franklin.
Görebiliyorum bebek Sonic, zombi baba dikkatli olmalıyız, tuzak olabilir. Yok canım, ne tuzak olacak ya. Cadı bize hiçbir şeyin olmayacağını söylemişti. Şuraya şöyle park edelim. Açıyorum kapıyı. Heh, kimse yok, tamam çocuklar, serbest.
İyi yeni parçalar nerede?
Kulenin tepesindedir herhalde. Kulenin tepesi. Aha da bu lobun parçaları. Hepsi burada. Bu lobun gövdesi, gözleri, dişleri ve midesi. Şuna bakar mısınız?
O boss'un işini bitireceğim.
Sana güveniyoruz Blob, halledersin sen. Şimdi işim bitti Shin Godzilla. Blob canavarımız sayesinde arkadaşlar dostlarımızı kurtaracağız.
Dev tsunami dalgası.
Bu da ne?
Şimdi de akvaryum kilidi.
Beni bu akvaryumdan çıkarın. Onu tutmaya devam et Blob. Şimdi dostlarımı kurtaracağım.
Hiç sanmam. Bu imkansız. Hayır, akvaryumu kıramazsın. Geber şimdi. Hayır.
4 dakikanız kaldı. Aklıma artık korkunç canavar gelmiyor.
Benim aklımda bir fikir var baba. Çocuk Charles.
Bunun için tren istasyonuna gitmemiz gerekecek.
Thomas şimdi konuş. Ben zombi babaya benzemem. Onun kadar narin değilim. Çoço Charles'ın parçaları nerede diyorum sana?
Size dedim ya, o lanetli. Eğer onun parçalarını birleştirirseniz sonsuz lanete kavuşursunuz. Bu umurumuzda değil, anladın mı? Dostlarımız boss'un elinde ve onu durdurmalıyız. Ve onu durdurmanın tek yolu da Çoço Charles'ı yapmak. Yerini söyle. İyi peki. Burayı sonunda parçaları.
Sür zombi baba vagonu.
Aa, çok hızlıyız.
Aa, bu çok eğlenceli. Franklin, bunun nesi eğlenceli Allah aşkına?
Şu parkuru görmüyor musun sen?
Boş ver adamım, bu parkurlar bizim için bebek oyuncağı oğlum. <laughs> Tek Çoço Charles'ın parçalarını alalım da gerisi kolay.
Aa!
Aa, dur, dur Franklin. Bu bir ip. Görebiliyorum ip olduğunu herhalde. Çekil, ben gidebilirim. İpin üstünde dengemi kurmakta iyiyimdir. Saçma saçma konuşma Franklin. Sen çok kaslısın. Yapamazsın. Yaparım diyorum sana adamım, yaparım diyorum. Ay ama. Sana söyledim Franklin, ipin üstünden gitmek denge işidir diye. Dikkatli olmalıyız bebek Sonic.
Dikkatli olması gereken sensin zombi baba.
Elim acıyor, elim acıyor. Acele etmelisiniz zombi baba. Bir saniye Franklin, bu ipin üstünden gitmek kolay değil. Geldim dostum, şimdi seni çekeceğiz. Oh be, sonunda ölmedim gene. Şanslısın Franklin, çekil de şu Çoço Charles'ın parçalarını alalım. İşte burada hepsi. Burada yapacağım. Önce kasası, bacakları, demiri ve yüzü. Çok havalı değil mi?
Buradan şimdi hızlıca çıkabiliriz çocuklar. Dinamitler.
Sen ne yapıyorsun Çoço Charles? Patlatmana gerek yoktu ki.
Olsun olsun, bu benim patlamalı girişim dostum. Hayır olamaz.
Lan sen delirdin mi lan? Thomas'ı niye patlattın?
Ben deliyim de ondan. Şimdi sizi patlatacağım.
Bunu yapamazsın.
Bebek Sonic, neden onu offline moda aldın ki? Ne oluyor la?
O canavar benim. Size hizmet edeceğim. Tutun beni lütfen, ondan kurtarın. Seni yiyeceğim.
<laughs> Tek hamleyle yedi la.
Son 2 dakika.
Ben Shin Godzilla'yı uzaklaştıracağım kanka. Siz de siren kafalı parçalarını bulun. Dikkatli ol.
Gel bakalım.
Senin işini bitireceğim.
Siren kafalı parçaları işte bu karantina bölgesinin içinde ve bu da anahtarı. Bundan emin misin?
Tabii ki de eminiz.
Tüm sorumluluklarını alıyoruz.
Pekala, bizim canımıza minnet.
<sighs> Arkadaşlar son 2 dakika. Siren kafa bizim son umudumuz. İşte onun parçaları.
Siren kafaya güvenmekten başka çaremiz kalmadı zombi baba.
Bunun farkındayım bebek Sonic. Merak etme. Şimdi ses dalgalarını hazırlıyorum. Bu boynu ve bu ruh kumu ona hayat verecek. İşte bu siren sesi bu. Aa!
Hangi boss'u yok edeceğim bebek Sonic?
Shin Godzilla'yı işte orada.
Gelsene oğlum, ben senden hiç sıkılmadım hala.
Oo, sinirleniyorum. Siren kafa şimdi saldır.
Gel bakalım Shin Godzilla.
Sen de nereden çıktın? Şuna bak kanka, siren kafa gerçekten güçlü.
Siren dalgası.
Aa, bu dalga hiç iyi olmadı.
Efendi Franklin, Bebek Sonic, zombi baba ve küçük zombi, ne yapmamı istersiniz? Onu yok et.
Yok et.
Tek hamleyle bitir işini.
Nasıl isterseniz. Siren bombası.
Olamaz, hayır.
Bir daha size asla zarar veremeyecek.
Hemen dostlarımızı kurtarmalıyız. Bebek Sonic, Franklin bir şey yapın, yol yapın oğlum.
Kanka bende bloklar var, bekle yapıyorum.
Hadi ama zincir kopmak üzere, sesler geliyor.
Kırdım işte. Gel buraya Nub amca. Michael, Sonic.
Seni çok özlemişim baba.
Ben de seni özledim tosunum.
Bir an beni kurtarmayacaksın sandım.
Olur böyle şey.
Çok geç kaldım Franklin.
Anca kanka. Evet arkadaşlar, bugün korkunç canavarları üreterek dostlarımızı kurtarmaya çalıştık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk yanı sağında ve sonunda videolarımız çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Zombi Baba ve Küçük Zombi Ali sizi çok seviyor. Hoşçakalın.